Güzel bir günden hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Güneydoğu'ya has kahke yapacağım. Uzun süre dayanabilen, tadıyla, kokusuyla muhteşem kahke yapımını gelin hep beraber malzemelerine geçelim. Burada 3 yemek kaşığı rezene var. Mayanı diyoruz biz. Burada küncü yani siyah susam 3 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı çörek otu, 3 yemek kaşığı beyaz susam, 1 paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı dolusu tuz, halis zeytinyağı, 1 su bardağı, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı peynir altı suyu. Bundan önceki bir tarifimde sizinle lor peyniri yapmıştık. Bu da o peynir altı suyu. Burada da dondurucudan çıkarıp erittiğim kuyruk yağı var. Antep'te malzemeleri biraz daha farklı. Onların içerisinde şeker var ama biz sadece tuzla yapıyoruz. Uzun süre bayatlamıyor. Buzdolabına koymadan dışarıda aylarca tüketebileceğiniz harika bir tarif. İlk önce mayana yani rezeneyi bir miktar kavuruyoruz. Kısık ateşte sık sık çevirerek yakmadan rezeneyi kavuruyorum. Hafif rengi değişti. Kokusu da gayet güzel. 2,5 dakika sonunda rezenenin altını kapatıyorum. Bir miktar soğuyan rezeneyi dövücün içerisine alıp biraz ufalıyorum. Çok fazla ezmedim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sadece aromasının çıkmasını, biraz da ufalmasını sağladım. Yapmam gereken tek şey tüm malzemeleri un üzerine eklemek. Önce rezene, daha sonra siyah susam, çörek otu, beyaz susam, tuz, kabartma tozu, peynir altı suyu, süt, zeytinyağı, son olarak da kuyruk yağı. Eğer kuyruk yağından hoşlanmıyorsanız veya elinizde mevcut değilse bunun yerine bir bardak değil de 2 su bardağı zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Hamuru güzelce yoğruldu, toparlandı. Gayet ele yapışan bir kıvamda ama şekil vereceğimiz zaman bizi zorlamaz. Şimdi tahminen bir yarım saat kadar dinlenmeye alıyorum hamuru.
Yarım saat dinlendirdiğim kahke hamurundan bir miktar alıyorum. Ceviz büyüklüğünde tahminen. Masanın üzerine alıp uzun bir rulo şerit elde ediyorum. Her iki tarafından birleştirip orta bölümüne tırnak izi veriyorum. Elde etmemiz gereken şekil bu arkadaşlar. Yağlamadığım tepsiye ekliyorum. Tepsiyi yağlamıyoruz. Hamurun içerisinde fazlaca yağ olduğu için bu yeterli gelecek. Parmak uçlarımızla iyice inceltip iki tarafını birleştirip tırnak izi. Bu şekilde. Tepsiye dizerken çok ayrık yapmamıza gerek yok. Mayalı bir hamur olmadığı için fazlaca kabarmayacak. İlk tepsiyi tamamladım. Bu şekilde kahkelerim hazır. Şimdi 200 derece ısıttığım fırına götürüyorum. 40 dakika sonunda kahkeler fırından çıktı. Güzelce kızarmış. Hala çok sıcak. Verdiğim ölçüden bu şekilde iki tepsi kahke elde ettim arkadaşlar. Kokusuyla, dokusuyla ve tadıyla efsane bir lezzet. Gaziantep kahkesiyle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım siz de bu güzel lezzeti deneyip beğenirsiniz. Hepinize hoşça kalın diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.